Tımarhanede bu hafta.
Bu doların düşürülmesiyle ilgili bir araştırmam var. Evrene enerji göndereceğiz. Telepati yoluyla. Doları bir haftaya düşüreceğimize inanıyorum. Benimle beraber tekrarlasınlar. E, aynı hareketleri de yapalım. Evrene enerjimizi gönderelim. Bir haftaya doları düşürelim. Başlıyorum. Enerji, enerji, hoş geldin enerji.
Hadi hep birlikte kardeşlerim diye bir saçmalığa girmeyeceğim, sakin olun. Ama abiye bir daha kulak verelim.
Düş, düş dolar, in dolar, in. Enerji, güle güle, git enerji, git.
Hayır, niye güldüğünüzü anlamadım.
Alansa benim alanımda ekonomi ve neticesi ortada.
Onun ekonomist olduğuna inandın. İki yıl bu abinin çok emelli paketlerini dinledin.
Bugün herkes şunu görüyor ki Şubat Mart'tan, Şubat Ocak'tan hakikaten çok daha iyi. Çok net söylüyorum. Mart'ta Şubat'tan daha. Nisan Mart'tan zaten çok iyi olacak.
Üstelik çıta hep daha iyiye yükseldi. İki gözümün harikalar diyarında gezindin, itiraz etmedin.
Hani hep de hayal edersiniz ya şöyle bir uyusam da altı ay sonra uyansam diye. Bir uyuyun altı ay sonra uyanın Türkiye'de.
Hangi noktada uyanırsınız siz?
Çok farklı noktalara gideceğiz. Çok farklı noktalara.
Şimdi yaz abimin titrine Hazine ve Maliye Bakanı, ver eline çiçeği teslim etsin. Oh be! Ee, hoş geldin kral.
Önümüzdeki dönemde bu hedefe ulaşmada şeffaflık, tutarlılık, öngörülebilirlik ve uluslararası normlara uygunluk temel ilkelerimiz olacaktır.
Bu şey değil miydi ya?
Başka kim var? Mehmet Şimşek var. Bunlar Halk Bankası'nı da dolandırmaya çalışıyorlar.
Bildin, dolandırıcı. Şakkadanak patlattı yüzde on beş faizi.
Bu kardeşiniz iktidarda olduğu sürece faiz yükselemez.
Deme. Şşş, sakın bir cümle daha etme. Niye biliyor musun reis? Çünkü inanırız. Uğur'cum burada ver alttan ezer müziğini. Dur dur, şaka yaptım. Ne diyorduk?
Nas ortada olduğuna göre e, sana bana ne oluyor?
O değil de baba ne oldu senin nas? Aman diyorsun. Haklısın. Dolar yirmi beş lirada dolanıyor. Şak benzine bir zam.
Motorine de bir lira otuz altı kuruş zam geldi.
Ne diyordu bir zamanların ünlü bakanı?
Oh!
Kendisine tımarhane ailesi olarak veda etmeyeceğimizi düşünmüş olamazsınız. Az mesai harcamadık kendisiyle biliyorsunuz. Kimi zaman öfkelendi.
Elini kaldırma. Elini kaldırma.
Kimi zaman kendinden geçti. Titredi, titretti.
Ayasofya'nın minaresi kadar başınız dik olsun. Dik olsun, dik olsun, dik olsun.
Bazen kadife sesiyle karşımızdaydı.
Masayı severler, etsiz yemek yemezler.
Bazen de kavgalarıyla.
Bu adamı adam yerine ve insan yerine koymam. Bu hayvandan aşağı bir adamdır. Adam yerine koymam. Ve kendisi adam yerine girmeye çalışıyor. Soros çocuğudur ve operasyon çocuğudur. Bu kadar açık.
Seni yarın İçişleri Bakanlığı'nın önünde bulacağım oğlum. O zaman göreceğiz. Kim Soros'un çocuğu, kim operasyonun çocuğu.
Hep büyük hedeflerin insanı oldu.
Size bir şey söyleyeyim. Söyleyeyim ama başkaları çok çatlayacaklar, kıskanacaklar. Çatlayacak, patlayacak. Hazır mıyız buna?
Ve unutulmasın, her daim sözünün eriydi.
Eğer ben Süleyman Soylu'ysam, eğer ben bir Bağdat torunuysam, Erdoğan'dan Herkese açıklıyorum. Eğer tertemiz bir adamsam, eğer dürüst bir adamsam, arkamda bir tek kara leke olmadan karşınızda duruyorum. Tüy bitmemiş kedimin hakkını yiyenler hesap sormazsam, namerdim, namerdim.
Poliçe sesini mutlu ettiği tek insan olabilirdi.
Sigortacılığı severim biliyor musunuz? Söylemişimdir çok arkadaşa, çok hoşlarına gider. O yazıcının sigorta poliçesi kesmesidir hoşuma gider.
İşinin ehliydi biliyorsun.
Ben ömrümde bir tek güvenlik makalesi okumamış bir adamım.
Ve fotoğraf albümü olabildiğine geniş. Çok didindi yeniden koltuğa oturmak için. Halefi için iltisak dosyası hazırlattı dediler. Zinhar yapmayacağına kefildik. Neyse uzun lafın kısası olmadı, tutunamadı. Seçimin üzerinden geçmişti bir ay. İktidar gözünü İstanbul'a dikmiş, yerel seçime hazırlık peşinde. Seçim gününe kadar bizi silkmeye hazır bir batı vardı, hatırladın mı? Yaz aç parantez silkmeye. Bahçeli'nin anlatımıyla silkmeye. Hayır sonra yanlış anlıyorsunuz. CİMER'e şikayet ediyorsunuz. Kapatalım parantezi. Düşman bir batı vardı. Aa, bir baktık yeni kabineyle açmışız kollarımızı. Rıza çerçevesinde dost vermişiz. Canını yediğim muhalefeti unutma diyorsun biliyorum. Bunlar biliyorsun seçime kadar pilav günü kıvamında toplandılar. Binlerce maddeye imza attılar. Neyse ki yorgan gitti, kavga bitti.
Bu parti seçime girebilsin diye Cumhuriyet Halk Partisi'nden on beş milletvekili istedik. Hayatımın en büyük pişmanlığıdır. Kendisine gittim. beş milletvekilimiz vardı. on beş milletvekili talep ettim. Kendisine herhalde ölünceye kadar şükran duyacağım. Yeğenlerim burada, kuzenlerim burada. Ben sülaleme Sayın Kılıçdaroğlu'nu vasiyet ettim.
Gelecek ve Deva Partisi ikinci baharını yaşıyor. Seçim kaybedilmiş, ne gam. Çek canım oradan bir selfie. H D P'den tek istifa yedi yıldır cezaevinde olan Demirtaş'tan geldi. Kısmetse geride kalanlar da öz eleştiri yapacakmış. Kim bilir toplantının akıl hocası Cengiz Çandar olur belki. Ve gelelim C H P'ye. Şimdi kemerlerinizi sıkı takın ama dur. Siyasetten yorgun düşmüş olanlar devamını izlemeyecek olabilir. Kardeşiniz onları da düşündü. En kısa haliyle anlatacağım. Biz diyoruz ki ey muhalefet, yirmi bir yıldır ülkenin içinden geçmiş bir iktidarı değiştirememişsiniz. Yok mu vereceğin hesap? Ve sonrasında olaylar şöyle gelişiyor.
Bakalım ne yalan anlatacaksın? Anlat, yalanlarını söyle. Yazıklar olsun sana be.
Öncelikle kestane balının diyarı Zonguldak Gökçebey Pazarlıoğlu köyünden tüm dünyaya selamlar.
Bu tatta muhalefete devam eden muhalefetten dengeleri değiştiren, tir tir titreten o açıklama, ateşin bulunduğu ilk zamanlardan beri parti sözcüsü olan Faik Öztrak'tan geldi.
Milleti yokluğa ve açlığa mahkum eden bu hükümeti bugün değilse yarın sandık yoluyla evine gönderecektir.
M Y K'daki isimler değişti. En az Erdoğan'ın danışmanı kadar verimli olan danışmanlar görevden alıp yerine yenileri getirildi. O değil de seçim niye kaybedildi? Dur şimdi orayı karıştırma.
Mutlaka değişim zamanı.
Değişim şarttır. Menzile yürüme hususunda net olarak kararlıyım.
Efendim işte bu değişim yetersiz. Elbette yetersiz.
Değişim derken tam olarak neyi kastediyorsunuz? Ben geleyim mi? Ya da şeyi mi diyorsunuz? Ya bizim oramız buramız ayrı oynadı. Biliyorsun sosyal demokrat bir partiydi. Siyasal İslamcılarla yürüdü. Şimdi onlarla yol yürüyünce laiklik demekten de korktu. Neoliberal politikaların yılmaz savunucularıyla da yol yürüyünce kimseler ürkmesin diye kamuculuk falan da siktir edildi. E azıcık takiye de yapınca partinin ortada ideolojisi kalmadı. Ya bırak sen şimdi değişim falan. Altılı mı olmadı? Şak bir altılı daha. O da mı olmadı?
Açık ve net söylüyorum. Değil altılı masa. Türkiye'nin aydınlığa çıkması için gerekirse on altılı masa kuracağım.
Altı değil, yeri gelirse on altıda yirmi altıda masa kurarım ya.
Yani diyorsunuz ki iflas etti, bir daha bir deneyelim. Tutmadı yine deneriz. He hacı be, belki bu defa tutar. Deyin babacım deyin de bunun alıcısı kim olur? Çünkü şimdi bizi dinleyenler çay bardağını masanın üstüne bıraktı. Çene kuvvetlerini kullanmak suretiyle yanıt verdiler. İşittiniz mi?
Hiç kimse unutmasın. Gemiyi limana sağlam götürmek yine kaptanın görevidir. Kaptan olarak gemiyi limana sağlam götüreceğimi herkes bilsin.
Ve medya üzerinden baba oğul kutsal mesajlarını vermeye devam ediyor.
Bu halkın, İstanbulluların oyuyla alınmış olan Cumhuriyet Halk Partisi'ne bir anlamda yönetme yetkisi verilmiş olan bir belediyeyi e, alıp da AK Parti'ye teslim edemem. Bunu asla kabul edemem.
Dolayısıyla Ekrem Bey görevine devam etmelidir demek.
Yani elbette devam edecektir.
Açıkçası kişisel seçimlerim itibariyle kaybetme deneyimim olmadığı için sorunuza cevap veremeyeceğim.
Bir taraf Kılıçdaroğlu'na vurmanın dayanılmaz konforunu yaşıyor. Bir taraf bıraksanız Kemal Bey'in önüne yatacak, saray dal kavuklarını aratmıyor. Ya bu masanın bize sorulmadan karar verilmez diyen abileri vardı. Sizin oralarda keyifler nasıl? Heh, işte o seslendiklerinize ulaşılamıyor. Seçimler nasıl kaybedildi sorusuysa bizim kucağımızda bekliyor. Ve haftanın herkesle geçen ismi.
Siz ikinci turda kime oy verdiniz?
Ben birinci turda e, Sinan'a, Sinan e, Oğan'a oy verdim.
Sinan...
İkinci turda ise geçersiz oy attım.
Şener kimdi bildi. A K P'nin kurucuları arasındaydı. Ayrılınca C H P'ye geliverdiydi. Yıllar yılları kovaladı. Ta ki bu yıla kadar Konya'dan milletvekiliydi. Ama bu seçimde başka siyasal İslamcıların da milletvekili gösterilmesi gerekiyordu biliyorsun. Yer dardı. Sen bir bekle dayıcım dediler. Ve sonuç.
on dört Mayıs'ta daha istifa etmemişken, yani C H P'liyken nasıl Sinan Oğan'a oy verdiniz?
Verdim.
Ee, biz mi? Ya güzel kardeşim kim sallar seni? Herkes sıcacık koltuğunun peşinde. Kısmetse açılan meclis yarın öbürsü gün tatile girer. yirmi beş lira olan doların faturası da sana bana çıkar. Sen de belki tatile gittin ya da gideceksin. Kalan on bir ayda da taksidini ödeyip yaza veda edersin. Abi de ben sana bu çukuru anlatmaya devam ederim. Gözünün içine baka baka memleketi nasıl yangın yerine çevirdiklerini anlatırım. Seçilmiş milletvekilini hala tahliye etmediklerini, halkın iradesini gasp ettiklerini anlatırım.
Hatay, Şerafettin Can Atalay.
Konserlerin iptal edilişini, Melek Mosso'ya konser verdirdiği için A K P'lilerin istifa ettirdiği belediye başkanını anlatırım. A K P'li bir belediye başkanının yolsuzluklarını yazan gazeteciyi sokak ortasında nasıl öldüresiye dövdüklerini anlatırım. Aman kimseyi ürkütmeyelim sessizliğinde menzil tarikatının nasıl at koşturduğunu, aynı cemaate ait çiftlikte iki çocuk can verirken olay kapansın diye okuma yazma bilmeyen anne babaya imza attırdıklarını anlatırım. Anlatırım da anlatırım. Bitirirken de şöyle derim. Aklınızı kafatasınızda tutabileceğiniz bir hafta diliyorum.